Aç şu telefonu Yeşim, aç. Yeşim! Yeşim!
Baybars Bey'le görüşeyim.
Size.
Efendim?
Kartal Yeşim Hanım'ın evine geldi.
Güzel. Tamam. Kılıç. Konuşman işe yaramış. Kartal nereye koşturacağını şaşırmış durumda.
Eyvallah baba. Kusura bakma da bu çocuk meselesi nedir?
Her şeyi bilmene gerek yok Kılıç. Benim dediklerimi yap, şimdilik yeter.
Peki. Buna gerek var mı?
Neye gerek var mı?
Bu mini kuşun yardımına diyorum. Ben bizi bir şekilde buradan çıkarmanın yolunu bulurdum.
Çıkaramazsın Kılıç. Artık çok geç. Polis peşimizde. Hem sadece benim değil, senin de peşinde. Bizi buraya nasıl soktuysa kendi çıkaracak.
Eyvallah.
Yeşim! Yeşim!
Boşuna arama. Baybars Bey gönderdi.
Lan! Lan!
Ben dün gece olanlardan sonra biraz düşündüm.
Ya neyi düşündün sen? Çocuk nerede? Nereden geliyorsun sen?
Başımıza bu kadar kötü şeyler gelirken onun bizimle olması doğru olmaz diye düşündüm. Sana bir söz verdim. Senden vazgeçemem. Oğlumdan da vazgeçemem. Ama madem bir savaşa giriyoruz, onun bizden uzak olması iyi olur diye düşündüm.
Neresiymiş o uzak yer?
Bunu bir süreliğine sen bile bilmeyeceksin.
Ya Bahar.
İtiraz istemiyorum, tamam mı?
Ateş. Ateş. Ateş.